Durun.
Ne oldu?
İkiniz de çok önemli bir şeyi unuttunuz. Aslında benim hatam. Evin en büyüğü ben olduğum için bunu söylemek de elbette ki benim görevim.
Anne, bu kadar önemli olan bir şey şimdi senin nereden geldi aklına?
Ah! Virat ve Anjali'nin nişanı sadece bir partiyle geçiştirilemez. Gelenekler de uygulanmalı. Yani nişan töreninden önce dua törenini de yapmalıyız. Bundan sonraki hayatınızda size uğur getirir. Böylece ikiniz de ömür boyu mutlu olacaksınız.
Şimdi buna ne gerek var anne? Dua töreni düğün sabahı da yapılabilir. Şimdi de olur ama uğurlu zaman geçiyor ve nişan töreni çok önemli, olur mu? Hadi devam edelim.
Ah, ama
Çok haklısın. Nişandan önce dua etmek daha doğru. Ayrıca Anjali ile benim geçmişimi düşünürsek daha fazla sorun yaşamayız. Bize ve sevgimize kimsenin nazarı değmesin. Hemen odaya geçip dua etsek çok iyi olacak. Bayanlar baylar, siz partinin tadını çıkarın, biz duamızı edip döneceğiz. Gidelim Anjali.
Artık kurtulamayacaksın Virat. Oyunun buraya kadardı. Oynadığın oyun bitti.
Sabrınız için hepinize teşekkür ederim. Başlayalım mı? Anjali,
Virat, şu anda kendimi çok kötü hissediyorum. Hep gidiyorum ben.
ona ne oldu böyle? Ben gidip bir bakayım.
Virat, sen konuklarla ilgilen. Anjali'ye ben bakarım.
Hanımefendi, siz zahmet etmeyin. Ben onunla ilgilenirim. Siz de kalıp konuklarla ilgilenin.
Tamam ama ona çok iyi bak.
Tamam.
Virat, Anjali neden şimdi gitti? Sırası mıydı? Nişan olacak mı olmayacak mı?
Ne demek istiyorsun sen Aarohi? Bu nişan mutlaka olacak. Sabahtan beri bir şey yemediği için kötü oldu. Birazdan tekrar burada olur.
Ah, gerçekten rahatsızlandı mı? Yoksa nişandan kaçmak için bahane miydi? Yüzünün renginden her şey belliydi. Bu nişanı kesinlikle istemiyor. Anjali, eğer bugün bu nişan olmazsa ya da kaçmak için başka bir bahane daha uydurursan seni mahvederim. Herkesin önünde kimliğini açıklarım. Eğer kendini Tara'dan kurtarmak istiyorsan o zaman bu nişanı yapmak zorundasın. Üzgünüm bebeğim. Özür dilerim. Beni affet lütfen. Mecbur kaldığım için bütün bunları yapıyorum. Çok üzgünüm. Lütfen affet beni.
Deep! Bütün bu olanlardan sadece sen sorumlusun Deep. Benim hayatımı mahvettin. Kimliğimi açığa çıkarmak için beni Virat'la evlendirmek gibi iğrenç bir oyunu oynadın. Her şeyi tahammül edebilirim ama bu gerçekten zor. Merak etme Deep. Buna da katlanacağım. Ama seni de mahvedeceğim. Bu amacına ulaşmana asla izin vermeyeceğim. Yüzünü bile görmekten nefret ediyorum artık. Her şeyinden nefret ediyorum. Seni çok yakında mahvedeceğim. Bunun için yapamayacağım hiçbir şey yok.
Bunu biliyordum. Nişanlanmak istemediğini biliyordum. Evet, biliyordum. Ve bu yüzden çok mutsuzsun. Üstelik şunu da biliyorum ki bu bir gün olacaktı.
Hayır, hayır. Düşündüğün gibi değil Sureka. Sadece ailemi çok özledim. Bu yüzden ağlıyorum. Hepsi bu canım.
Öyle mi? Bana yalan mı söylüyorsun? İyi ama neden? Niye kendine bunu yapıyorsun? Tanrı aşkına onunla evlenme ve bu nişandan vazgeç. Hem o Virat, yani Bay Virat, sana göre biri değil. Senin için kesinlikle doğru kişi değil.
Sureka, başından beri Virat'la nişanlanmamı istemediğini biliyorum. Çok iyi biliyorum. Bunu hiç istemedin. Ama Virat öğrenmem gereken birçok şeyi biliyor canım. Sen neden bana anlatmıyorsun? O gün de bana bir şey anlatmak istedin ama sonra anlatmadın. Hadi anlat ne olur. Onun hakkında ne biliyorsun?
Anjali Sharma nerede? Zaman geçiyor ama maalesef hala aşağı inmedi. Görünüşe göre bu nişan töreni gerçekleşmeyecek.
Anjali nerede? Neden hala dönmedi? Yoksa gerçekten nişandan kaçmayı mı düşünüyor? Demek ki şüphelerim doğruymuş. Evet, sen Virat'la asla nişanlanmayacaksın. Çünkü sen Anjali değil Arohi'sin. Oyunun buraya kadarmış Aarohi.
Virat, Anjali'den hala haber yok. Konuklar nişan töreninin yapılmasını bekliyor. Uğurlu vakit geçiyor. Niye hala gelmedi?
Bilmiyorum, Sureka ona bakmaya gitmişti. Galiba hala kendini iyi hissetmiyor. Bir bakıp geleyim.
Sen dur. Şimdi konuklar dedikoduya başlayacak. En iyisi ben gideyim.
Teşekkür ederim.
Üzgünüm, biraz uzun sürdü. Uğurlu zaman geçiyor olmalı. Daha fazla oyalanmayalım. Sureka, Virat'la ilgili senin bilip de benim bilmediğim ne var söyle.
Hayır, bir şey yok. Lütfen şimdi benimle gel.
Kesinlikle benden sakladığın bir şey var Sureka. Bundan eminim. Sadece sen değil. Çevremde benden bir şeyler saklayan çok insan var. Öğrendiğimde her şey ortaya çıkacak. Er geç her şeyi öğreneceğim. Bunun için Virat'la nişanlanmam gerekse bile.
Ne olursa olsun bu nişanın olmasına izin vermeyeceğim.
Anjali, iyi misin?
Bir anda başım döndü. Bunun için çok üzgünüm. Biraz dinlendim.
Acele edelim. Uğurlu zaman geçmesin. Başlayalım mı?
Evet, lütfen.
Ha, izninle. Ama senin yüzüğün nerede?
Elimdeydi.
Ben de onu söylüyorum zaten. Yukarı çıkarken elindeydi. Şimdi nereye kayboldu?
Virat, onu düşürmüş olmalıyım ama nereye düşürdüğümü hatırlamıyorum.
Nasıl?
Özür dilerim.
Sakin ol, sorun değil. Neredeyse buluruz.
Galiba yukarı çıkarken düştü ama nerede bir fikrim yok, inan bana. Ne bu şimdi? Şaka mı? Şimdiye kadar Anjali hastayım numarası yapıyordu. Şimdi de yüzüğünü kaybetti. Sanırım bu nişan olmayacak.
Yüzüğü kaybetmek uğursuzluktur.
Zaten çok geç kaldık. Burada neler oluyor?
Yüzüğü bulacağız. Buralarda bir yerde olmalı.
Arayalım. Lütfen sizler de arayın.
Anjali, yeni planın bu olmalı ama inan bana hiçbir işe yaramayacak.
Planı başlatmanın tam zamanı. Her ne yapacaksak şimdi yapmamız gerek.
Anjali, yüzüğünü kesinlikle odanda bir yere saklamışsındır. Bundan eminim. Böylece herkes yüzüğünü burada arayacak, değil mi? Ama bunun olmasına ben izin vermeyeceğim.
Raichand Malikanesinde gerçekleşen organizasyonlar izlemeye değer oluyor. Bugün bu evde bir nişan töreni olacaktı ama nişanda yeni bir gelenek başladı. Geleneğin ismi yüzük aramak. Gelin ve damat da dahil şu anda herkes bu geleneği gerçekleştiriyor. İzliyoruz.
Anjali, yüzüğü buldun mu?
Hayır Virat.
Virat oğlum, yüzük yoksa nişan nasıl olacak?
Evet.
Uğurlu zaman geçmek üzere.
Aa, biliyorum. Yüzüğü arıyoruz. Bulunca başlayacağız. Ben de nişanın uğurlu vakitte olmasını istiyorum ama beni tanıyorsun. Ben böyle geleneklere pek itibar etmem. Sen inanıyor musun?
Evet, inanıyorum Virat. Ve bence bu olanlar hiç hayra alamet değil. Güzel bir zaman oluyor ama son dakika yüzüğü kaybetmek bilemiyorum.
Ben de aynı şeyi söylüyorum. Nişan ne olacak? Yüzük nerede?
İşte yüzük burada. Yüzük burada, bakın. Bu yüzük yüzünden çok geç kaldık ama artık zaman kaybetmeyelim. Anjali, tak hadi.
Şükürler olsun. Sonunda yüzük bulundu. Şimdi mutlu musun? Nişan uğurlu vakitte olacak. Mutlu musun?
Evet.
Aarohi, sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Virat'ın sırtındaki kırmızı nokta da ne? Lazer ışığının hedefine benziyor. Aman tanrım, biri ona nişan almış. Virat'a kim nişan almış olabilir ki? Deep ortalıkta görünmüyor. Virat'ı vurmak isteyen kesinlikle o. Virat'tan Anjali'nin geçmişini öğrenmemi istemiyor olmalı. Demek oluyor ki ailemi de bulmamı istemiyor. Virat'tan öğrenmem gereken o kadar çok şey var ki.
Artık başlayalım mı?
Hayır olmaz. Teyzenin de duasını almamız gerekiyor. Onun duasını alalım. Hadi buraya gel.
Artık...
Fotoğraf çektirmedik. Hep beraber fotoğraf çektirelim. Lütfen gelir misiniz?
İyi ama buna...
Hadi beraber.
Tamam, teşekkür ederim. Anjali, bunları sonra da yapabiliriz.
Hadi gel. Nereye saklanırsan saklan deyip amacına ulaşmana asla izin vermeyeceğim. Virat senin hedefin olmayacak. Bugün tüm gerçeği öğreneceğim.
Bak geç kalıyoruz ama uğurlu zaman neredeyse bitmek üzere. Artık başlayalım mı? Teşekkür ederim.
Aman Tanrım, şimdi ne yapacağım? Virat'ı nasıl kurtaracağım?
Hayır, durun. Bu nişan töreni yapılamaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.